San Francisco bir taraftan Körfez'e ve Golden Gate Köprüsü'ne, diğer taraftan da Pasifik Okyanusu'na bakan evleriyle 800 bin nüfuslu rengarenk dünyanın en popüler şehirlerinden biridir. Her yıl hem Amerika'nın hem de dünyanın en güzel şehirleri arasında yer alır. California eyaletinde bulunan üç tarafı denizlerle çevrili San Francisco ülkemizde en çok dik yokuşlu sokakları ve Golden Gate Köprüsü ile meşhurdur. San Francisco'da gezilecek en popüler yerlerden birisi de Alcatraz Adası'dır. Burası zamanında Al Capone gibi en azılı suçluları misafir etmiş. Zamanında kayalık yapısı, etraftaki köpek balıkları vesaire derken mahkumların kaçışı, hatta kaçsalar bile yüzerek kıyıya çıkmaları imkansız olur diye buraya en korunaklı hapishaneyi yapmışlar. Şimdilerde ise burası güzel bir müze. Şehir merkezinde özellikle Union Meydanı ve etrafı yürüyerek çok rahatlıkla gezebileceğiniz bir yer. San Francisco'ya giderseniz mutlaka gidin diye önereceğim yerlerden birisi de Amerika'nın hemen hemen tüm şehirlerinde de olan Chinatown. Bu Çin mahallesinde çok güzel ve çok uygun fiyatlara hediyelik eşyalar alabilirsiniz. Fisherman's Wharf ya da San Francisco rıhtımı da en popüler yerlerden birisi. San Francisco'ya gidenler ister istemez bazı yönleriyle İstanbul'a benzetiyorlar ve bu rıhtım bölgesi, balık pazarları ve insan yoğunluğu ile İstanbul Eminönü Sirkeci civarına çok benziyor. Golden Gate Köprüsü'nde mutlaka resimler çekinmenizi tavsiye ederim. Hatta biraz vaktiniz varsa Golden Gate Köprüsü'nü yürüyerek bile geçebilirsiniz. Köprü yayalara ücretsiz. Mutlaka gezmenizi önereceğim yerlerden birisi de Sausalito bölgesi. Yine burayı ilk gördüğümde İstanbul'da Sarıyer bölgesine benzetmiştim. Evler tepenin yamacında ve hepsi boğazı görüyor. Ayrıca bu bölgede dünyanın en uzun ve en yaşlı ağaçları olan Sekoya Ormanı'nı da gezebilirsiniz. San Francisco aynı zamanda teknoloji merkezi olarak bilinen Silikon Vadisi'ne de ev sahipliği yapmaktadır. San Francisco'ya yılın hangi vaktinde giderseniz gidin kesinlikle inanılmaz hatıralarla, anılarla döneceğinizden emin olabilirsiniz. Listemizde dünyanın en güzel ikinci şehri Amsterdam. Amsterdam'a çok defa gitmiş birisi olarak şunu söyleyebilirim. Amsterdam denince aklıma ilk gelen şey bisikletler oluyor. Amsterdam gerçekten dünyanın belki de en bisiklet dostu şehri. Şehirde 1 milyonun üzerinde bisiklet olduğu tahmin edilmektedir. Amsterdam su kanalları ile ünlü, kuzeyin Venedik'i olarak bilinen yaklaşık 1 milyon nüfuslu bir şehir. Amsterdam'a giderseniz mutlaka bir tekne gezintisi yapmanızı öneririm. Amsterdam'da o kadar çok kanal var ki bu kanallar şehrin yüz ölçümünün %25'ini kaplarken 90 ada ve 1500 köprüye de ev sahipliği yapmaktadır. Amsterdam şehir merkezini yürüyerek çok rahatlıkla gezebilirsiniz.
Yorulduğunuzda da belki bir bisiklet kiralamayı deneyebilirsiniz. Amsterdam sadece bisikletleri ve kanallarıyla ünlü bir şehir değil. Amsterdam denince aklıma gelen popüler yerlerden biri de Flower Market. Bu çiçek pazarında her türlü lale başta olmak üzere sayısız çiçek türlerini görüp satın alabilirsiniz. Dam Meydanı şehir merkezindeki en popüler yer diyebiliriz. Bir sürü tarihi yapı ev sahipliği yapan bu meydan aynı zamanda şehrin en canlı, en renkli yerlerinden biri. Dam Meydanı'nda Madame Tussauds Balmumu Müzesi de gezip görmeye değer yerlerden birisi. Alışveriş yapmayı seviyorsanız yine bu bölgeyi çok seversiniz. Ancak fiyatlar şehrin diğer yerlerine göre biraz pahalı diyebiliriz. Amsterdam aynı zamanda eğlenceleriyle de ünlü bir şehir. Yılın hangi vaktinde giderseniz gidin mutlaka katılacağınız güzel eğlenceler bulabilirsiniz. Amsterdam'ın bence mutlaka gezilmesi gereken yerlerinden biri de Müzeler Meydanı. Burada Van Gogh Müzesi'ni gezebilir ve hemen yakınındaki Amsterdam yazısının önünde güzel bir hatıra fotoğrafı çekinebilirsiniz. Amsterdam aynı zamanda çok değişik peynirleriyle de meşhur bir yer. Amsterdam'a giderseniz çok değişik türlerde peynirlerin tadına bakabilirsiniz. Yine Amsterdam'a da yılın hangi vaktinde giderseniz gidin çok güzel hatıralarla döneceğinizden emin olabilirsiniz. Listemizdeki üçüncü şehrimiz Los Angeles. Dünyanın şüphesiz en popüler şehirlerinden biri olan Melekler şehri anlamına gelen Los Angeles, New York'tan sonra Amerika'nın en kalabalık şehridir. Aynı zamanda burası yüz ölçümü bakımından Amerika'nın en büyük şehri olabilir. Los Angeles denince akla ilk gelen yerler arasında Hollywood yer alır. Amerika'nın en büyük film şirketlerinin merkez üssü Los Angeles'ın bir bölgesi olan Hollywood'da yer almaktadır. Burada hemen hemen tüm film firmalarının büyük stüdyoları, devasa stüdyoları var. İsterseniz o stüdyoları da gezip hatta o ziyaretiniz esnasında çok ünlü aktörlerle karşılaşma şansınız da olabilir. Los Angeles'ın bence en güzel taraflarından biri iklimi. Yılın her mevsimi güneşli, kısa kollu ile dolaşabileceğiniz bir yer. Kış mevsiminde bile kesinlikle çok soğuk olmadığı gibi yazın da aşırı sıcak hiç olmuyor. Yani yarı tropik bir iklimi var diyebiliriz. Los Angeles'ta gezilip görülmeye değer yüzlerce yerin başlarında bana kalırsa Hollywood, Beverly Hills, Universal Stüdyoları, Disneyland, Santa Monica, Long Beach gibi yerler yer almaktadır. Çok turistik olmayan ancak benim gidince en etkilendiğim yerlerden birisi de California Bilim Müzesi oldu. Burada çok defa uzaya gidip gelen uzay mekiği Endeavour'u görme şansım oldu. Los Angeles'a hangi pencereden bakarsanız bakın dünyanın enleri arasında bulursunuz. Akademik anlamda çok kaliteli üniversiteler, eğlence sektörü anlamında belki dünyanın başkenti, gezilip görülecek yer anlamında istemediğiniz kadar doğal güzellikten tutun da insan yapımı yapıtlara kadar sayısız yerler vardır. Kültür açısından da dünyanın en kozmopolit şehri, belki de bu kadar zengin bir kültüre sahip ikinci bir şehir yoktur. Los Angeles'a yılın her mevsimi gidilebilir. Ancak ne zaman giderseniz gidin, ne amaçla giderseniz gidin en az 10 gününüzü ayırmanızı tavsiye ederim. Yani Avrupa'da herhangi bir şehre belki 2 gün, 3 gün yeterliyken Los Angeles'a kesinlikle en az 10 gününüzü ayırın. Çünkü gideceğiniz yerlerde hep belki bir gün ya da en az 3-4 saat vakit harcıyorsunuz. Mesela Hollywood'da Universal Stüdyolarına giderseniz kesinlikle bir gününüz gider. Çünkü o kadar çok görecek şey var ki bazıları sırf Hollywood'da 2 gün bile harcayabiliyorlar. Haliyle Los Angeles'a kesinlikle çok geniş vakit ayırmanızı tavsiye ederim. Listemizdeki dünyanın en güzel 4. şehri Cape Town. Afrika'nın en güneyinde Atlas Okyanusu ile Hint Okyanusu'nun birleştiği yerde bulunan Cape Town şehri Afrika'nın en popüler turistik merkezlerinden biridir. Güney Afrika'nın en kalabalık şehirlerinden olan Cape Town aynı zamanda Afrika'nın en Avrupa'yı şehri desek yanlış olmaz herhalde. Onlarca plajı, eşsiz doğal güzellikleri, kültürel zenginlikleri, çok çeşitli yemekler sunan restoranları ve açık hava marketleri ile Cape Town yılın her mevsimi gezilebilecek olağanüstü güzellikte bir şehir. Şehir merkezindeki birçok yere yürüyerek ulaşılabilir. Ancak etraftaki doğal güzellikleri, tepeleri gezmek için araç kiralamak gerekebilir. 1700'lü yıllardan kalma ikonik renkli oldukça fotojenik duran evlerin bulunduğu Bo-Kaap bölgesini de mutlaka gezmenizi öneririm. Cape Town şehir merkezindeki Waterfront limanı belki de şehrin en popüler yeri. Burada alışveriş de yapıp çok uygun fiyatlara güzel hediyelik eşyalar alınabilir. Ayrıca bu limandan feribotla Nelson Mandela'nın uzun süre hapis yattığı Robben Adası'na da gidilebilir. Cape Town'a giden hemen herkesin uğrak yerlerinden biri de Table Mountain yani Masa Dağı'dır. Masa Dağı dümdüz bir zirveye sahip. Adını da bu zirveden alan dağa çıkarsanız olağanüstü bir şehir ve okyanus manzarası izlersiniz. Masa Dağı'na her yarım saatte bir giden teleferiklerle çıkabilirsiniz. Bir gün fazladan vakit ayırırsanız Cape Town'dan Afrika'nın en uç noktası olan Ümit Burnu'na da gidip penguenleri sevmenizi tavsiye ederim. Cape Town iklim olarak yılın her vaktinde gidebileceğiniz, bence hem Afrika'nın hem de dünyanın en güzel şehirlerinden birisi. Yine diğer şehirlerde olduğu gibi Cape Town'a ne zaman giderseniz gidin, bence pişman olmayacağınız gibi kesinlikle inanılmaz ömürlük hatıralarla dönersiniz. Değerli izleyicilerim, bu videom da bu kadardı. Beğenip abone olursanız çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Diğer videolarda görüşmek üzere.